Kitaplar insanlık tarihi boyunca hayatımızı, davranışlarımızı ve geleceğimizi şekillendiren en muazzam araçlardan biridir. İster bir roman, ister bir tarih, isterse bir bilim kitabı olsun, kitaplar bize yeni perspektifler sunup bizi derin düşünmeye ve analiz yapmaya sevk eden çok değerli varlıklardır. Ancak bazı kitaplar vardır ki onlar sadece perspektif sunmakla kalmaz, aynı zamanda dünya üzerinde gerçek bir etki de yaratırlar. Bu kitaplar insanların yaşamlarını, düşüncelerini, kültürlerini ve hatta tarihlerini kökünden değiştirirler ve değiştirmişlerdir. İşte bugün sizlerle paylaşacağım kitaplar da tam olarak böyle. Bu kitaplar fikirlerini savunan insanların hayatını değiştirdiği gibi dünya üzerinde büyük bir etki yarattı. Kitapların sayesinde insanlar kimi zaman daha özgür, daha adaletli, daha eşit, daha bilinçli ve daha ileriye doğru adım attılar. Kimi zaman da tam tersi. Paylaşacağım kitaplar insana dair fikirleri ve düşünceleri radikal bir şekilde değiştirdiği için günümüzde bile hala tartışma konusu kitaplardır. Şimdi gelin hep birlikte dünyayı değiştiren kitapların neler olduğuna bir göz gezdirelim. Amerikalı yazar Harriet Stowe'un ilk defa 1852 yılında yayınlanan Tom Amca'nın Kulübesi kitabı Amerika tarihinde döneminin en etkili eserlerinden biri oldu. Kitap, Amerika'da yaşayan siyahi insanların köle olarak alınıp satıldığı birden çok hikayeyi içerisinde barındırıyor. Kitaba ismini veren Tom amca da aynı muameleye maruz kalan siyahilerden biri. Kitap tefrika edilmeye başladığı zaman çok ses getirdi ve köleleştirilmiş insanların ahlaki ve ruhsal cesaretinin bir sembolü haline geldi. Kitabın yarattığı etkinin büyüklüğünü tarif edecek olursak, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da en çok okunanlar listesine girmesiyle birlikte iç savaşa giden yıllarda kölelik karşıtı duyguların canlanmasına ve köleliğin kaldırılmasına yardımcı olması diyebiliriz. Yazar, büyük savaşı başlatan küçük hanımefendi olarak anıldı ve kitapta dünya edebiyat tarihinin en etkili eserleri arasında gösterildi. Charles Darwin'in 1859 yılında yayınladığı Türlerin Kökeni kitabı bilim tarihinin en tartışmalı eserlerinden biridir. Kitap, insan doğasını ve doğal dünyayı anlama şeklimizi kökünden değiştirecek çok büyük bir keşifti. Doğal seçilim yoluyla canlıların evrim sürecini ortaya koyan eser, içerisinde bitki ve hayvanlara ilişkin gözlemleri fosil kayıtlarıyla destekleyen kapsamlı bir inceleme sunuyor. Kitabın yayınlanmasıyla ortaya çıkan fikirler yoğun tartışmaları da beraberinde getirdi. Doğal dünyanın geleneksel görüşlerine ve insanın içinde bulunduğu rolüne meydan okuyan bu fikirler biyolojiden genetiğe, antropolojiden felsefeye kadar geniş bir alanda yepyeni araştırmaların yapılmasına olanak sağladı. Bugün bu kitap bilim insanı olsun veya olmasın herkes tarafından okunmakta ve incelenmektedir.
Eser, modern biyolojinin temel taşı olmakla birlikte bilimsel sorgulama ve kanıta dayalı akıl yürütmenin ne kadar güçlü bir olgu olduğunu herkese göstermiştir. Cervantes'in 1600'lü yılların başında yayınladığı Don Quixote kitabı, dünya edebiyatının gelmiş geçmiş en büyük eserlerinden biridir. Roman, şövalye hikayelerine takıntılı hale gelen Alonso Quijano adında bir adamın Don Quixote adını alarak gezgin bir şövalye olmaya karar verip diyar diyar dolaştığı bir hikayeyi anlatmaktadır. Sadık yaveri Sancho Panza eşliğinde bir dizi maceraya atılan kahramanımız, okuduğu hikayelerin kafasını bulandırması sonucu sanrılarla gerçeği ayırt edemez hale gelir ve bu durum başlarından geçen komik ve çoğu zaman da acınası öyküleri ortaya çıkarır. Romanın dünya üzerinde bıraktığı en büyük etki o dönemde edebiyatta ve toplumda yaygın olan romantik idealizmi ve gerçekçi olmayan beklentileri hicvetmek için yazılmış olmasıdır. Ayrıca edebi bir biçim olarak postmodernizmin ve bugün edebiyatta sıkça kullanılan üst kurmacanın ilk örneğidir. Cervantes'in bıraktığı etkiyi kendisinden sonra gelen Dostoyevski, Borges ve Flaubert gibi önemli yazarların üzerinde görmek mümkündür. Bu bakımdan Don Quixote romanı bir romandan çok daha fazlasıdır. Bazı kitaplar yayınlandıktan sonra insanlar üzerinde pozitif etkiler bırakabilir. Fakat bazı kitaplar vardır ki insanların beynini yıkamak için bir araç olarak kullanılır. İnsanlar üzerine negatif etki bırakan kitaplardan biri Adolf Hitler'in 1925 yılında yazdığı Kavgam adlı kitaptı. Hitler'in iktidara gelmesinden sonra Almanya'da çok satanlar arasına giren kitap, Nazi ideolojisinin popülerleşmesine ve propagandasının yapılmasına vesile oldu. Kitap, Yahudilere uygulanacak zulüm ve imhadan, Alman topraklarının genişletilmesinden ve totaliter bir devletin kurulup güçlendirilmesinden bahsediyordu. Bir nevi kitap, İkinci Dünya Savaşı sırasındaki eylemlerin ideolojik bir temeliydi. Hitler, Kavgam kitabını Polonya'nın işgali, Holocaust ve genel olarak savaş dahil olmak üzere yaptığı ve yapacağı eylemleri haklı çıkarmak için kullandı. Alman halkının iradesini yerine getirdiğini savunduğu bu kitap, içerisinde hastalıklı düşünceler barındırıyor olsa da yayınlandığı dönemde büyük bir etki uyandırdı. Mary Shelley'nin 1818 yılında yayınlanan Frankenstein kitabı, edebiyat tarihinin öncü eserlerinden biridir. Hem popüler kültürü hem de felsefeyi etkileyen bu yapıt, ikonik karakteri ve kurgusu sayesinde halen güncelliğini korumaya devam ediyor. Kitap yayınlandıktan sonra gotik korku türünün ilk eseri olma unvanını elde etti. Bilim ve teknoloji teması ve bir insanın tanrısal bir rol üstlenmesi uzun yıllar tartışılmasına sebep oldu. İnsanlığın doğası, bilimsel keşfin insana getirdiği sorumluluk felsefenin konusu oldu ve etik alanda çokça tartışıldı. Erkeklerin egemen bir rol oynadığı korku edebiyatında ilk defa bir kadının çıkardığı eser piyasada büyük bir yankı uyandırdı ve feminizm alanında çalışmalar yapan kadınlar tarafından sahiplenildi.
Frankenstein karakteri popüler kültürde ikonik bir karakter oldu ve sadece kitaplar üzerinde değil, filmler üzerinde de kendi türüne ilham veren kült bir eserdi. Daha önce Machiavelli Felsefesi adıyla yayınladığım içerikte genişçe anlattığım Prens kitabı, siyaset felsefesi alanında en çok okunan ve tartışılan eser olmayı sürdürüyor ve bunu aşağı yukarı 500 yıldır yapıyor. Siyasi güç ve liderlik üzerine bir inceleme sunan eser, bir yöneticinin devleti elinde tutmak istiyorsa nasıl bir yol izlemesi gerektiğini kirli yollardan anlatmaktadır. Yazar kitapta bir hükümdarın ahlaki karakterine göre değil, güç ve kontrolü sürdürmedeki etkinliğine göre değerlendirilmesi gerektiğini savunarak etik ve siyasetin ayrılmasını belirtmektedir. Ona göre bir hükümdarın amacı iyi ve adil bir toplum oluşturmaktan ziyade güçlü bir siyasal yapı kurmak ve uzun yıllar hüküm sürmek olmalıdır. Ve eğer ki devleti elde tutmak için ahlak dışı eylemler yapmak gerekiyorsa bundan kaçınmak aptallıktır. İstikrar için ahlaki yozlaşma çok önemli bir araçtır. 100 sayfanın altında olmasına rağmen 2000 yıldır güncelliğini korumaya devam eden askeri taktik kitabı Savaş Sanatı sadece kendi alanında değil, iş yönetim ve felsefe gibi alanları da etkilemeyi başaran enteresan bir kitaptır. İnsanların karar alma sürecinde nelere dikkat etmesi gerektiğini askeri yoldan anlatan bu kitap, geliştirilecek stratejilerin, esnekliğin ve yeri geldiğinde aldatmanın yöntemlerini göstermektedir. Modern dünyada çoğunlukla iş yönetim alanını etkileyen eser, şirket yöneticilerinin rakiplerini anlamak ve ona göre önlem almak için okuduğu bir kitaptır. Hem Çin'de hem de dünya çapında önemli bir kültürel etkiye sahiptir ve Çin edebiyatının en önemli klasikleri arasında gösterilmektedir. Yüzlerce dile çevrilen eser, popüler kültürde video oyunlarına, masa oyunlarına ve filmlere defalarca konu olmuştur. Milattan önce 6. yüzyılda Lao Tzu tarafından yazıldığı düşünülen Tao Te Ching kitabı, Çin felsefesinin en önemli metinlerinden biri olarak kabul edilir. İnsanın doğa ve evrenle uyumlu yaşamasını, iç huzuruna önem vermesini, sadeliği ve alçak gönüllülüğü benimsemesi gerektiğini belirten ve halen güncelliğini koruyan bu kitap, günümüzde takipçileri giderek büyüyen Taoizmin temel metnidir. Budizm ve Hinduizm gibi dinleri de etkilemeyi başaran kitap, gerek felsefi alanda gerekse de edebiyatta çokça tartışmalara sebep olmuştur. Şiirsel ve esrarengiz dili sayesinde edebiyatın öncü isimleri arasında gösterilen Ursula Le Guin, Jack Kerouac ve Hermann Hesse gibi yazarları etkilemeyi başarmıştır. Bugün kitabın içinde yeni sırlar keşfetmeye çalışan okurlara sahip bu kitap, gerçekliğin doğası ve insan deneyimleriyle ilgili öğretileriyle başucu yapılması gereken eserler arasında gösterilmektedir. Bu saydığım kitapların birçoğu birkaç bin yıl içinde tamamen etkisini tüketip sonsuza kadar unutulabilir. Fakat aynı şeyi kutsal kitaplar için söylemek çok daha güç. Çünkü bugün milyarlarca insanın yaşamını doğrudan etkileyen bu kitaplar her gün binlerce insan tarafından yeni okurlarını buluyor.
Dünyadaki dini toplulukların inançlarını ve uygulamalarını şekillendiren, dini doktrin, rehberlik ve ilham kaynağı olan kutsal kitaplar milyarlarca insan tarafından sıradan bir metin olarak görülmüyor. Takipçilerine göre bu kitaplar ilahi bir güç tarafından yazılmıştır ve insanların nasıl yaşaması gerektiğini ahlaki ve etik tartışmalar olmadan ortaya koymuştur. İçerisinde yer alan öğretiler kimi ülkelerce kanun olmuş, kimi ülkelerce sosyal gelenek olarak sürdürülmüştür ve halen sürdürülmektedir. Dünya üzerinde bu kitaplardan daha büyük etki uyandıran başka bir kitap yoktur. Çünkü kutsal kitaplar sadece kendi öğretilerini yaymak için kullanılmamış, aşağılık yöneticiler tarafından savaş aleti olarak da kullanılmıştır. Bu bakımdan kutsal kitaplar dünyayı değiştirmek konusunda halen aktif olarak kullanılmaya devam ediyor ve binlerce yıl daha devam edecek gibi gözüküyor.